Her şey çok güzel. Ajan yani şimdi bu kız.
Bu arada hemen yeni pijamamın tatlılığına bakın arkadaşlar. Deli gibi biliyorsunuz ki pijama bilir kişisiyim ben. Çok güzel, kumaşı da muhteşem ya. E, sırala yapıp en yenilere bakın. Çok güzel şeyler.
Buyurun.
Anket yapıyoruz, Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu diye soruyoruz.
Ben Kılıçdaroğlu diyorum.
Neden peki?
Neden? Bu artık e, bir şey oldu yani, bir metal yorgunluğu gibi diyelim. Ha.
Bağırmayın hanımefendi.
Ben, ben buyurun.
Anket yapıyoruz, Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu diye soruyoruz.
Ben Kılıçdaroğlu diyorum.
Neden peki?
Neden? Bu artık e, bir şey oldu yani, bir metal yorgunluğu gibi diyelim. Ha.
Bağırmayın hanımefendi. Anket
Bir değil, on değil, milyonlar ile geliyor Kılıçlar Kılıçdaroğlu. Hem temiz hem de dürüst bir insanoğlu.
Bayağı kişi söylememi istemiş. O yüzden buyurunuz. I created a monster, cause nobody wants to see Marshall no more. They want Shady, I'm chopped liver. Well, if you want shitty, this is what I'll give her. A little bit of weed mixed with some hard liquor, some vodka that'll jumpstart my heart quicker than a shot when I get shot at the hospital by the doctor when I'm not cooperating. When I'm rocking at the table, well, it's operating. You waited this long, so stop debating, cause I'm back, I'm on a rack and ovulating. I know that you got a job, Mister Cheney, but your husband's heart problem's complicated, so the F C C won't let me be, or let me be me, so let me see. They try to shut me down on M T V, but it feels so empty without me. So come on your lip, bum on your lips, fuck that, come on your lips and some of your tits and get ready, cause this shit's about to get heavy. I've just settled on my lawsuit, fuck you Debbie. Now this looks like a job for me, so everybody just follow me, cause we need a little controversy, cause it feels so empty without me. I said this looks like a job for me, so everybody.
Benim mesai başladı arkadaşlar.
Sen buralarda çobanlık yapıyordun değil mi?
Evet, eskiden buralarda. Ablamla falan yardım ediyordu da. O da vefat etti. Küçük kardeş.
Sen buralarda çobanlık yapıyordun değil mi?
Evet, eskiden buralarda.